Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN'ye hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün artı bir net köşemde, nostaljik tahtamda harika bir AYT sorusuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bakın, bu soru o soru diyeceğim harika bir soru. Arkadaşlar çıkar demiyorum, çıkacak. Sevgili arkadaşlar, bu soruyu Kırıkkale'den Furkan diye bir arkadaşımız attı. Sizin gibi güzel kalpli Furkan diye bir öğrencim attı. Ben de inceledim ve çözmeye çalıştım arkadaşlar. Gerçekten harika bir soru. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bakın, Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Oradan da güzel sorularınız varsa inceleyip arkadaşlar sizlerle paylaşabilirim. Güzel bir soru olduğunu şöyle gördüm arkadaşlar. Bakın AYT'de süre sıkıntımız yok. Öncelikle arkadaşlar soru biraz uzun bir soru ama gerçekten olasılıkla, ama basit olasılık arkadaşlar, önemli değil. Olasılığa karşı bir antipatiniz var arkadaşlar, korkmayın lütfen, olasılık permütasyondan korkmayın. Buradaki olasılık basit bir olasılık ama arkadaşlar tam AYT ayarında bir soru, hemen başlayacağım. Bakın KLMN karesi var. Bir de arkadaşlar burada daire dilimi var. Bakın kesiştikleri alan arkadaşlar A2, A1 alanı, A2 alanı, A3 alanı. Bu birim çember dilimiymiş arkadaşlar. Yarıçapı 1 birim. Şimdi bize diyor ki burada ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? A1 A3 denkleminin bir kökü yaklaşık olarak 1 bölü 2 olduğuna göre. Bakın A1 A3'e eşit olmak şartıyla bu denklemin bir kökü yaklaşık olarak 1 bölü 2 olduğuna göre bu kök için çizim yapıldığında KLMN karesinin içinden alınan bir noktanın A3 içinde olma olasılığı nedir? Basit bir olasılık arkadaşlar. Biz oraya takılmayacağız. Hemen başlıyorum. Öncelikle sevgili dostlar, öncelikle ne yapıyorum? A1 A3'e eşitmiş. Önce şuraya yazalım. Biraz uzun bir soru ama harika bir soru. Lütfen durdurarak arkadaşlar önce çözmeye çalışın. Adım adım gideceğim. Bakın A1 A3'e eşit. A1 A3'e eşit. Ben A1'in A3'e eşit olduğunu biliyorum ya arkadaşlar. Bakın bununla bu eşit ya. Her tarafa bir A2 ekleyelim. Her tarafa A2 ekledim. Her tarafa A2 eklediğimde sevgili çocuklar, sevgili dostlar, A1 artı A2 alanı, bakın daire dilimi. A1 artı A2 daire dilimi. O zaman ben bunun alanını hemen bulabilirim. Yarıçapı 1 birim olduğu için birim çember arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Pi çarpı R kare hocam 1 alfa, açımız alfa. Arkadaşlar bakın 360 demeyeceğim çünkü bakın derece hesabına girmeyeceğim. Burada ne demiş? Radyan olarak vermiş. Bakın bir kökü yaklaşık olarak 1 bölü 2. O zaman arkadaşlar biz de 360'a değil de 2 pi'ye böleceğiz. Çünkü yaklaşık olarak radyan olarak verilmiş bakın. Eşittir. A3 artı A2. Bunun bir kökü arkadaşlar karenin bir kenarı x olduğu için A3 artı A2 x kare eşittir. Tamam, bu cepte. Şuradan pi'ler gitsin. Alfa bölü 2 neye eşit oldu? X kareye. X kare eşit oldu. Şu cepte arkadaşlar. Şimdi ben sevgili dostlar şurada karenin bir kenarını bulabilirim. Karenin bir kenarını arkadaşlar şurada bir üçgen var ya, alttaki üçgene bakın. Kosinüs teoremini uygulayalım. X'i bulalım. X eşittir.
Arkadaşlar 1, 1'in karesi, 1'in karesi 1 artı 1 eksi 2 çarpı kosinüs teoremini uyguluyorum. Bakın çok iyi dinleyin. 2 çarpı 1 kosinüs alfa. Tabi burada karesini almayı unutmayalım. Aa hocam x kareyi bulduk bakın. X kare neye eşitmiş? Yani alfa bölü 2 neye eşitmiş sevgili dostlar? Alfa bölü 2'miz 2 eksi 2 kos alfa eşit. Şimdi bu cepte. Bu kalsın arkadaşlar. Peki şimdi adım adım gideceğim demiştim size. Bakın çok hızlı gitmeyeceğim. Alfa bölü 2'nin buna eşit olduğunu biliyor. Peki ben sonra ne yapabilirim arkadaşlar? Sonra ne yapabilirim? Şimdi bize diyor ki sevgili arkadaşlar bakın bir kökü 1 bölü 2'ymiş. Arkadaşlar yani alfa yerine 1 bölü 2 yazdığımızda bakın 1 bölü 4 bir kökü 1 bölü 2 verilmiş ya. 2 eksi 2 kosinüs 1 bölü 2. Bakın 1 bölü 2. Buradan eksi bakın bunu bu tarafa atın. 1 bölü 4 eksi eksi 7 bölü 8. Arkadaşlar 7 bölü 4 eksi 7 bölü 8 yani kosinüs 1 bölü 2. Sevgili gençlik bakın kosinüs 1 bölü 2 ne çıktı? 7 bölü 8 çıktı. Bakın şu hemen cepte. Şunu hemen şöyle bir içeri alalım. Bakın tekrar söylüyorum. Bunu buraya attık. Eksi 7 bölü 4. Eksi 2'ye böldüm. 7 bölü 8. Kosinüs 1 bölü 2'yi buldum. Şimdi adım adım gidiyoruz. Devam ediyoruz sevgili dostlar. Şimdi bana ne diyor? Buradan arkadaşlar bir nokta seç. Bakın diyor ki çizim yapıldığında KLMN karesinin içinden alınan bir noktanın A3 içinde olma olasılığı. O zaman A3 içinde olma olasılığı sorduğu için biz ne yapacağız olasılığımız? Hemen olasılık diyelim. Olasılık hesabımız ne? Yani istenilen durum A3 bölü A2 artı A3. Bizden bunu istiyor sevgili dostlar. Bakın süre sıkıntımız yok AYT'de. O yüzden adım adım gideceğim. Peki ben A3'ü bulmam lazım. A2 burayı soruyor bize. Şimdi A1 artı A2. Arkadaşlar ben şu A2'yi nasıl bulabilirim? Şu A2'yi bulmam lazım. Şimdi A1 ile A2'nin toplamını biliyordum. Hemen yazıyorum. A1 ile A2'nin toplamı neydi? Bakın A1 ile A2'nin toplamı yani alanı alfa bölü 2 idi. Bunu yazalım. Alfa bölü 2. Bu bir yerde dursun. Şimdi benim A1'i bulabilirim. Bakın A2'yi bulacağım ya. A2'yi bulmak için A1'i bulabilirim. Şu A1'i nasıl bulabilirim? Arkadaşlar sinüs teoremi var. Alan. Sinüsün alan formülü var biliyorsunuz. O zaman ben A1'i şöyle bulabilirim hocam. 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 1 çarpı sinüs alfa. Harikasınız. O zaman hemen burada yazarım A2'yi bulurum. A2 ne çıktı? Alfa bölü 2 eksi, hatta uzatırım, eksi sin alfa. Bakın A2'yi buldum. Şu da cepte. A2'miz de cepte. Şuna da bir yere yazalım, not alalım. Şimdi A2'yi de buldum. Peki ben A3'ü nasıl bulacağım arkadaşlar? Şu A3'ü bulmam lazım. A3'e geçiş yapalım. Hep beraber beyin fırtınası yapalım arkadaşlar. A3'ü bulmak için arkadaşlar bakın şu A2'yi buldum. X kareden alan, tüm alan neydi arkadaşlar? Tüm alan. Tüm alanı bulmuştuk sevgili dostlar. 2 eksi, yani şöyle yazayım isterseniz. A2 artı A3'ümüzü bulmuştuk zaten. A2 artı A3'ümüz neydi? Sevgili dostlar A2 artı A3'ümüz şurasıydı bakın. 2 eksi 2 kos alfa değil miydi arkadaşlar? 2 eksi 2 kos alfa. Yani 2 eksi 2 kos alfa yazarsam A2'mizi de buradan bulmuştum. O zaman A3'e geçiş yaparım. Bakın 2 eksi 2 kos alfa dedim. Eksi arkadaşlar A2 de burada, bunu bu tarafa attım. Yani alfa eksi sin alfa bölü 2. Şöyle bir şey geldi. Şimdi paydana eşitliyorum. A3'ü bulalım. Arkadaşlar sakın korkmayın. Bakın sorudan kopmayın. Gerçekten güzel bir soru. Adım adım matematik arkadaşlar bu kısım. 4 eksi 4 kos alfa eksi alfa eksiyi dağıttım artı sin alfa bölü 2. İşte arkadaşlar burayı da bulduk galiba. Bakalım ne çıkıyor. Buradan gidenler bir şey yok. Tamam burası. Hocam buradan sonra ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bizim alfamız 1 bölü 2 idi ya. Biz neyi biliyorduk? Kosinüs alfa bölü 2'yi biliyorduk. Bakın. Bakın burada bir şey yazmıştım. Kosinüs 1 bölü 2'yi biliyordum. O zaman ben arkadaşlar şurada 1 bölü 2 yazarsam, alfalar yerine 1 bölü 2 yazarsam, A3'ümüzü bana söyleyin desem şöyle olmaz mı? 4 eksi 4 kosinüs 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2. Arkadaşlar bakın alfa yerine 1 bölü 2 yazdım. Çünkü 1 bölü 2 biliyorum ya. 1 bölü 2 eksi artı ne var arkadaşlar? Bakın şuraya eksi 1 bölü 2 artı sinüs 1 bölü 2. Sinüs 1 bölü 2 bölü 2. Sevgili dostlar. Şuraya 2 yazalım. Şimdi ben sinüs 1 bölü 2'yi bulacağım. Kosinüs 1 bölü 2'yi bilen biri. Arkadaşlar kosinüsün karesi 1 bölü 2 ile sinüsün karesi 1 bölü 2. 1 bölü 2 neye eşit? Bakın bunu kullanıyorum. Harika bir soru. Burada buranın arkadaşlar bakın 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Kosinüsün karesi ile sinüsün karesinin arkadaşlar toplamı 1 ya. Ben buradan sinüs 1 bölü 2'yi bulabilirim. Burası ne oldu arkadaşlar? 1 bölü 2 yazarsam 49 bölü 64 değil mi? Kosinüs alfa bölü 2'yi biliyorum ya. O zaman 49 bölü 64 eksi 1 sinüs kare 1 bölü 2 eşit. Buradan arkadaşlar kaç çıkar? Eksi 15. Bakın bunu buraya atın. Eksi 15 bölü 64. Eksi 15 bölü. Sevgili çocuklar bakın bunu buraya attım. Bunu buraya attım. Tabi burada eksimizi unutmayın arkadaşlar. Bakın bu 1'i buraya attım. Sinüs kareyi buraya attım ya. Burada eksimiz var. Eksi 15 bölü 64. Eksi sinüs 1 bölü 2. Sinüs kare 1 bölü 2. Buradan sinüs 1 bölü 2'miz ne çıktı? Sinüs 1 bölü 2'miz kök 15 bölü 8 çıktı gördüğünüz gibi değil mi? Kök 15 bölü 8. O zaman soru bitti. Şurasını yazıyorum. A3'ü yazıyorum şimdi artık. Son noktaya geldik. 4 eksi 4 çarpı kosinüs 1 bölü 2 neydi arkadaşlar? 7 bölü 8'di. 7 bölü 8 eksi 1 bölü 2 artı sinüs 1 bölü 2'yi bulmuştuk. Kök 15 bölü 8. Kök 15 bölü 8. Uzun bir soru demiştim ama kopmayın. 2. Arkadaşlar burası bakın kaç ediyor? 2 eksi 4. Bunlar gidiyor. Ne çıktı arkadaşlar A3'ümüz? Bakın dikkat edin. Şurası eksi 7 bölü 2, eksi 1 bölü 2, eksi 4. Bununla gitti. Yani kök 15 bölü ne çıktı? 16.
Şimdi geldik soruya. A3'ü biliyorum. Artık arkadaşlar yerine yazıyorum. A3 kök 15 bölü sevgili dostlar ne? 16. Onu yazdık. Bölü A2 artı A3'ümüzü zaten biliyorduk arkadaşlar. A2 artı A3'ümüz neydi? Şuydu. Hatırlayın. 2 eksi şöyle yapalım. Arkadaşlar şuraya 1 bölü 2'yi yazın. 7 bölü 8'i yazın hemen. 7 bölü 8'i yazarsak uğraşmayalım. Çünkü uzun bir soru. 2 eksi 7 bölü arkadaşlar 7 bölü 4. Yani 1 bölü 4. 1 bölü 4 olduğu için ters çevirip çarptığımda bakın kök 15 bölü arkadaşlar 16 4. İşte harika bir soru. Sevgili dostlar, hocam daha neler diyorsunuz? Arkadaşlar tam AYT ayarında gerçekten güzel bir soru. Bunu Furkan arkadaşımız yazdı. Bakın bu soru gelebilecek bir soru. Çünkü AYT'de arkadaşlar süre yok. Sevgili arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Ben kaçar. Hoşça kalın.